Evet sayın seyirciler, şimdi sizlere her dönemin kitabı olan bir eserden bahsedeceğim. Nutuk Atatürk'ün, Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün, bu cumhuriyetin kurucusu olan, en büyük eseri bu cumhuriyet olan Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bahşettiği bir eserdir kendi, bir eserdir Nutuk kitabı. Gerçekten herkesin, her yaşta, herkesin her zaman dönem dönem ara ara okuması gereken bir kitaptır. Cumhuriyette bağımsızlığımızı bize bağışlayan Atatürk gerçekten çok müthiş bir iş yaparak, denize dökerek düşmanları gerçekten bize bağımsızlığımızı teslim etmiştir. Süper bir kahramandır kendisi bizim için. Süper bir kahramandır. Gerçekten çok duygulanıyorum Atatürk'ten bahsederken. Ee, sizler de bu kitabı mutlaka okuyun diyorum ve kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Sa- sağlıcakla kalın.
Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Şu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim.